Bu adamın derisinin altında bir şey yürüyor. Doktor kesip çıkarmaya yeltendi ama adam çığlık çığlığa bağırıyor. Bu inanılır gibi değil. İçeride ne olduğunu gerçekten çok merak ediyorum. Adam çok acı çekiyor ama yine de doktorun kesmesini istemiyor. Şimdi bu adamın derisinin altındaki yaratık kalın bağırsaklarına doğru ilerliyor. Adam çıkar onu diye bağırdı. Hemen adamı yüzüstü yatırdılar. Doktor adama sakin olması gerektiğini söyledi. Nasıl olacak bu korkunç bir operasyon? Ve şimdi doktor elindeki çubukla adamın kalın bağırsaklarındaki yaratığı çekti çıkardı. Bu yaratık bir çeşit sineğe benziyor ve saniyeler içerisinde öldü. Adamı deliye döndüren bu sinek işte adamın vücuduna böyle girmişti. Bu sinek aslında bu dünyaya ait değil. Birkaç gün önce dünyaya kocaman bir meteor düştü ve yeryüzünde dev bir delik açıldı. Bilim insanları hemen bu meteoru incelediler. Yüzeyde bazı canlı organizmaların olduğunu keşfettiler. Bu organizmaları laboratuvar ortamında incelediklerinde onların çok hızlı ürediklerini gördüler. Hatta o kadar hızlı ürüyorlar ki merceğin camı patladı. Aynı zamanda bu yaratıklar evrimleşiyor. Bilim insanları çukura geri döndüklerinde her yerde mantarların yetiştiğini gördüler. Aynı zamanda her yerde sürünen solucanlar var. Bu korkunç bir evrim hızı. Ancak bu yaratıklar kısa zamanda dünyaya uyum sağlamış gibi görünmüyorlar. Havaya maruz kaldıkları anda boğulup ölüyorlar. Şimdi iki bilim insanı kılık değiştirerek bu yaşam alanına sızacaklar. Dünyaya bir meteor düştü ve burada bir yaşam alanı oluştu. Burada çok hızlı üreyen ve evrimleşen canlılar var. İşte şimdi bir canlı bu on bacaklı yaratığın üstüne bastı ve onu tek lokmada yuttu. Şimdi de bu bilim insanı yanlışlıkla bir yaratığın üstüne bastı ve onu ezdi. Fakat ayağını kaldırdığı anda diğer yaratıklar bu ölen yaratığın üstüne üşüştüler ve onu yediler. Bilim insanları bu yaratıkların nasıl böyle çabuk ve kolayca evrimleşebildiklerini çok merak ediyorlar. Bu yüzden şimdi bu adam bu yaratığı laboratuvara götürecek. Derken insan beynine benzeyen bir örümcek onu çoktan avladı. Bu yaratıklar gerçekten çok vahşi ve acımasızlar. Ve artık sadece bu yaşam alanında değiller, dışarıya sızdılar. Şimdi bu kadın flört ettiği adamla buluşacak. Ama adamın başı dertte. Gölden çıkan ufak bir canavar adamı yakaladı ve onu suya sürükledi. Bu yaratıkların gittikçe hacimleri de büyüyor. Şimdi bu kadın odasının kapısında minnoş bir yaratıkla karşılaştı. Yaratık kadına doğru ilerliyor. Kadın korktu ve silahını doğrulttu. Kadın tam ateş etmek üzereyken yaratık nefessiz kaldı ve öldü. Bilim insanları onu incelemeye geldiklerinde yaratık ortadan kaybolmuştu. Tekrar meteorun düştüğü yere geldiler. Her yerde canavar cesetleri var. Kontrol etmek için yaklaştıklarında dinozora benzeyen bir yaratık sürünerek zorlukla yerden kalktı. Ve yaratık ağzından yumurtladı. Yumurtadan yavru dinozor çıktı. Bilim insanları şok içinde. Yumurtlayan dinozor kat be kat büyüdü ve kanatlarını çırparak oradan uzaklaştı. Korkunç olan şey şu ki artık bu canlılar dünyaya uyum sağlamaya başladılar. Hatta bu yaratıklar evrim geçirerek primatlara dönüştüler. Bu yaratık ısıya maruz kaldığında hızla evrimleşiyor. İşte şimdi duvarın her yerini kapladı. Birkaç gün önce dünyaya dev bir meteor düştü ve meteorun düştüğü yerde bir yaşam alanı oluştu. Bu yaratıklar bu dünyaya ait değiller ama kolayca uyum sağladılar. Çok hızlı bir şekilde çoğalıp evrimleşiyorlar. Şimdi ordu bu yaşam alanını bombalamaya karar verdi. Bilim insanları buna şiddetle karşı çıktılar. Çünkü bu yaratıklar ısıya maruz kaldıklarında büyüyorlar. Ama kibirli general dinlemedi. Bu yüzden yaşam alanını bombaladılar. Bombalamanın Hemen ardından ateşin etkisiyle yaratıklar büyüdü. Tüm yaratıklar birleşti ve devasa bir canavara dönüştü. Bu yaratıklar başta havaya maruz kaldıklarında ölüyorlardı. Bilim insanları bunun sebebinin havadaki selenyum olduğunu söylediler. Ve şampuanın içinde bolca selenyum olduğu için bir itfaiye aracını şampuanla doldurdular. Derisinin altında bir yaratık olan bilim insanını birinci bölümden hatırlıyorsunuzdur. Yaratığa şampuan püskürtme görevini o üstlendi. Ve büyük bir istekle püskürtmeye başladı. Yaratık şampuana maruz kalınca bir anda patlayıverdi. Ve bu enteresan filmimiz işte burada sona erdi. Eğer sevdiyseniz lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ve bir sonraki filmimiz için takipte kalın.